Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere yeni bir korku oyunu oynuyoruz. Ve Poppy Playtime Chapter 1'i oynayacağız arkadaşlar. Hazırsanız çok boş yapmadan başlayalım. Arkadaşlar, takıldığım yerleri keseceğim. Sizi sıkmamak için haberiniz olsun. Ve oyun başladı. Vay. Tamam arkadaşlar. Ne aldım ben? Neyse.
Hi, my name is Leif Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
Sen kimsin umurumda da değilsin.
Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing.
Bura nere?
Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
Huggy.
So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security.
My name is Huggy. Huggy Wuggy. Bu ne? Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Allah.
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
Aa, zıplayabiliyormuşum. Tamam, ne diyordu?
And that's one of the more tame aspects of our security system.
Yeşil, pembe, sarı, kırmızı.
No spoilers. So, you've got my warning. It's not too late to turn around.
Tam çıkacağım.
I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
Tamam, ne var burada? Bir kaset daha var. Şunu oynatalım. Aha. Bu arada arkadaşlar, siz dublajlı izleyeceksiniz ama böyle kasetleri dublajlamayacağız. Haberiniz olsun. Dublajlamayacağız diyorum da tek kişilik tek ben çekiyorum bu videoyu. Tamam. Tam <laughs> sırada yapı ne? Ne diyor? Aha aha. Aha. Anladım. Aha. Aha, şu ne? Verin bana. Ana. Yes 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 yes. Bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne ya ne? Kardeşim bu ne? Allah. Aa, elim mavi oldu. Hey Poppy. Al bakalım Poppy. Aga, bu oyun yeni çıktığı zamanlar ne popülerdi ya. Şuna bak, bir de dördüncüsü çıktı şimdiden.
Açtım. Wow. My name is Huggy. Huggy Wuggy. La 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 la. Burada ne diyor? Bla bla olmuş, sonra bla bla Huggy Wuggy. Tamam. Bununla nereye açıyoruz? Aferin Güney. O senin elinde değildi ama beleş. Açıl. Aferin. <laughs> Bura çok karanlık. Oyunun görüntüsünü biraz açay mıydım ya? Işık ayarına. Wow. Bir açayım. Tamam, devam edelim. O. Aha. Bum. Şakalaka. Nasıl kapıyı kırdım? Tam. Bu ne la, boru gibi. Aa, yanıyor. Kolum çok yoruldu. Ne oldu ya? Anne Huggy Wuggy gitmiş. Tövbe tövbe. Bu ne lan? Aman Allah'ım, çok korktum biliyor musun ya? Tamam, burada ne yapacağız? Bir dakika, bir an oyunu unuttum. Ne yapacaktık burada? Ha doğru, şunları toplayacağım. Cümlemi bitireydim. Atladım aşağı. Kırmızı el. Tamam. Başka nerede bateri şeyi? Burada olmadığı kesin. Biteyim. Ben çok kaslı bir player'ımdır. Çat. Bu ne?
Bu kadar yeter. Aa, sonuncusu şuradaymış. Tamam, hadi bunları yerleştirelim. Arkadaşlar bir an oyunu unuttum ya. İnanabiliyor musunuz? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne yaşanıyor? Ne yaşanıyor? Ben de bakacağım. Şahit olmak istiyorum. Ne yaşanıyor? Ne yaşanıyor? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bana o eli verin. El var orada. Bana ver. Bana o eli ver. Ver o eli. Yes. Beleş el. Dür. Çıkırt. E. Oo, oo, oo. Tamam, bura neresi? Ben niye kaydım? Ne oluyor arkadaş? Burada direk var ha. Oo, oo, oo. Tamam. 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 Tek burada var. Kardeşim niye gidemiyorum? Ya. Anladım, anladım. Sonunda anladım. Buradan geleceğim. Hayır, anlayamamışım. Şuna ver eli. Tutmuyor. Güzel. Niye güzel oğlum? Ah, hadi. Evet. Evet, çıkaracağım. Of. Bozuldu. Ver bana şuradan eli kardeş. Tekrar. Ve tekrar. Tövbe tövbe. Allah'ım ya. Tuttum şuradan şunu. Şunu şöyle bağladım desem. Sonra şuradan çıksam. Hadi.
Nefret ediyorum. Arkadaşlar, ben burayı keserim vallahi. Ya da bir dakika. Yes! Hala koluma. Ya! Sonunda geçtim losers. İyi de şimdi nereye? Ya şimdi bekleme yapma, az hızlı. Nasıl bir... Tamam bir. Ula bitti diye dua edeydim ya. En güvenli tercih burası. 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 En güvenli tercih burası. Niye yürüyemedim ben? Ne yaptınız koluma? Bırakın kolumu. Ya ben böyle iş. Oyunu bug'a mı soktum ben? Her neyse. Burada ne var? Sıkıcı bir kaset. Vay canına. Öyle mi? Tamam, elimle tuttum. Tamam, izleyeceğim ya. Bana kızmayın, izleyeceğim tamam. Ama dublaj yapmam ha. Bu ne?
So, Stella, what made you want to work at the Playtime Co. Factory?
Playing with toys when I was young. So magical. I could go straight from my bedroom floor to anywhere in the world.
Boş konuşmalar.
It was such a great feeling.
Boş boş konuşmalar partisine hoş geldiniz.
And being able to work at a toy factory, somewhere that can provide kids with that same experience, that's a pretty great feeling too.
Hoş bulduk öğretmenim. Hoş bulduk.
Sometimes though, I really, really wish I could go back. To being a kid, I mean. And it's weird, because adults are just kids, but older. I don't think anyone ever really feels like an adult. Your body just gets older and older, and then you die.
Poof! <laughs> Human bodies just can't stay young forever. There's things, though, like some trees that can stay alive even while being way older than a person. I mean, the oldest people to ever live are still younger than those. So I guess everyone is always young relative to something, right?
All right, I think we're getting a little off track.
Hayır. Kardeşim, ne yapmam gerekiyor? Ne istiyorsun? Habibi. Belki de şu elimi kullanmalıyım. Kesin bir şey değiştirmeyecek. Neyse. Seni şöyle bağlasak. Sen de şöyle gelsen. Dur, yok. Şöyle. Sonra seni çeksek diyorum da. Yahu kardeşim, neyi yanlış yapıyorum? Be, sonunda başardım. Tamam, devam edelim. Buradan aşağı direkt şöyle atladım. Tamam. Hadi kardeşim, haydi. Ne yapacağım? Oo. Tamam, tamam, hemen çektim, hemen çektim. Bir dakika, hemen çekmeme gerek yok muydu sanki? Neyse, oyuncak nerede? Gel buraya. Nereden gidiyorsun daha ya? Haydi, haydi, haydi. Oo, hey, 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 sorun yok değil mi? Sorun yok. Tamam, tamam. Geliyor, geliyor, geliyor. Tamam ya, gelmiş. Canım benim. Tamam. Kutu uçtu. Seni buraya mı yerleştireceğim?
Orada olduğumu biliyorum Huggy. Benden saklanamazsın Huggy Wuggy. Huggy. Hug me. Biraz sarılma, boş ver. Aşırı korkunç ya. Ya bütün YouTube'a rezil olacağım. Anne, anne, anne. Anne. Neden bu Huggy Wuggy bana kötü davranıyor? Kızım o çünkü bir canavar. Şuradan, şuradan, nereden, nereden? Buradan, buradan, burada, burada. Koş, koş, koş. Ya bütün YouTube'a rezil oldum. Niye oynuyorum ben bunu ya? Şuradan, şuradan. Koş, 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 koş. Nereden, nereden, nereden? Buradan değil, şuradan, şuradan, şuradan. Açıl, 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 açıl. Kaç, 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 kaç. İstemiyorum, istemiyorum. I don't want Huggy Wuggy. Hadi, hadi. Çek. Ya. Niye? Niye Arapça yazıyor burada? Ya niye çekmiyor o el ya? Bak yine o Huggy Wuggy'nin çıktığı sahneden alırsa cidden aşırı kötü olur bu oyun için. Nazar değdi. Tamam, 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 tamam. Tamam. Ya bu kırmızı el neden işe yaramadı ki ya?
Arkamda, arkamda, arkamda. Anne. Mami, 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 mami long legs, mami. Mami, mami çok korkuyorum my mami. Kay şuradan, kay şuradan, kay şuradan. Nereden? <laughs> Ya harbi mi ya? Arkadaşlar ben buraya geçip geliyorum. Ne oldu? Ne oldu? İşte böyle. İşte böyle. Uuu, nanik seni bir daha da gelmez geri. Aha. Nanik bro. Şimdi ne yapacağım? Bura aşırı sıkıcı. Hop hop hop. Ne aldım lan? Neyse umurumda değil. O girme diyor. Hemen girmem lazım. Dublaj yapacağım dedim de bayağı da ses yok ha. Kimse konuşmadı neredeyse. Huggy Wuggy biraz ben geliyorum <laughs> filan diye korkuttu da. Neyse. Oo, kim var burada bakayım? Ay sen de kimsin? Tövbe. Aa, biri konuştu. Vay canına. Oyun bitti. Neyse. Arkadaşlar benim korktuğum sahneleri ve videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İkincisini çekeceğim. Maalesef. O zaman benden bu kadar. Hepinizi seviyorum ve bye bye.